Caddede rüzgar, hep karizmalar. Bizde para yok, kaldık biz bekar. Annen evde mi?
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
İyi bakalım
Şef ne yaptınız ya?
Nereden?
2 haftaya falan görüşürüz o zaman biz şef. Yine.
Ne için? Ha biz seninle doğru. Görüşürüz ya.
Ya, <laughs> Umarım şef, umarım. Terfi tenzil günü bir görüşelim mutlaka.
Terfi tenzil günü hallederiz o işi. Ne olacak şimdi?
Vardır ödemesini yapalım, açsın
Ödemesini <laughs> yapalım ne demek oğlum, öyle bir şey mi var?
Yok.
Ananı sikeyim ya.
Özel bir sebebi yok. Sikecek halim yok senin yani.
<clears throat> Olmaz herhalde. Kadın.
Vallahi çok zorlarsan beni onu da yaparım sana. Erkekliğini bir anda alıveririm elinden bak.
Bir heyecan duydum ama yani olmaz öyle şeydir.
Beni bir sikerim, abdest alamazsın bir daha aslan.
Soğuktan koruyor diye aldım ya.
Ben ısıtayım seni.
Olur şef.
Oğlum harbi bir tane vurup sana şimdi buradan.
Şef var mı bir direktifiniz?
Uza.
Nereye doğru?
Ebenin amına doğru.
Anlaşıldı, görüşmek üzere şef.
Ben ateistim.
Belki ikna ederiz.
Çok para vermen lazım. Ya beni ikna etmek istiyorsan Hristiyan olmak için para vereceksin bana.
Peki böyle yalandan mı olursunuz, cidden olur musunuz?
Yani verdiğim paraya bağlı. Yani 1 milyon dolar verirsen En iyi Katoliyim diyenden daha Katolik olurum yani.
Oo.
5 vakit günah çıkarırım. 24 saat falan veriyorum.
Sen beni istemiyor musun?
Yani...
Sus.
Ananı al.
Yeter be.
Oha,
Miyav miyav geziyorum kaç gündür, bu neymiş? Sen ters halimden hoşlanmadın mı ya?
Kaçmak için 3 saniyen var. 1, 2.
<laughs> Da şakaydı bu.
Az siktir, ne oluyor lan benim önümde şu an? Tamam ben
Yok o kadar park yeri var, gitmiş arabayı nereye koymuş bak.
Evet inanılmaz inanılmaz.
Women.
Bu lan spor pantolonu?
Yo, pantolon mu?
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim.
Şunu giyer misin?
Varlığım olay, yokluğum koyar.
Yaz bunu, güzel laf bu.
30.
Efendim.
30.
Efendim.
Duymuyor mu kadın beni ya? Lotus.
Efendim. Duymuyor musun beni?
Lotus.
Efendim.
Gel buraya gel, şaka yap.
Seni var ya boğarım bak he.
<laughs> Geliyor soruyor, ben duyuyor musunuz diyorsun. Centilmenliği görüyor musun?
Görüyorum. Çok
Yanlışlıkla yaptım.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Hayır.
Allah belanızı vermesin sizin. Ben de.
Yarandım.
Ha, o tek bir harf çok önemli biliyor musun? O yüzden ikinciyi sordum.
Çay mı içiyorlar ya?
Ya gerizekalısın sen ya. Salak.
Ah ah ben ne vurdum? Uy, güldürme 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 güldürme. Ha, güldürme güldürme. Kar yağıyor usul usul tüm beklentilere. Biraz daha kirlenecek ne varsa güzel bildiğim. Hayat avuçlarında ıslaklığı olan birkaç damla gözyaşına döndüğünde bunca zaman boş özlediğini anlayacaksın.